Gelir açısından da bildiğim kadarıyla bu sağlık uygulama tebliği dediğimiz fiyatlandırmada araştırma fonu dediğimiz %10'luk normal hastanelerden %10 daha fazla fiyatlandırma yapılır.
Hastanesi. Zaten şu an araştırma hastanesi değil mi? Araştırma hastanesi zaten %10 daha fazla para alıyor YDA ve
Hayır.
şehir hastanesi.
Üniversite tıp fakültesi olduğu zaman araştırma geliştirme adı altında da %10 daha fazla bir gelir imkanına kavuşuyorlar.
Dolayısıyla burası şöyle de diyebilir miyiz?
Faturalandırmayı.
Burası devlet ortaklığı özel hastane. O özel hastanenin gelirleri burası tıp fakültesi yapılarak %10 daha arttırılmış oluyor.
Evet, evet. Ha, gelir biraz daha artacak.
Sadece bu işlemle.
Şu an için öyle. Bu bahsettiğim bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'na hastanenin verdiği hizmet, yani gelen hastalar, ameliyatları, muayenesi vesaire bir fatura ediyoruz ya Cem Bey. O ettiğimiz fatura %10 daha farklı edilecek. Yani şöyle söyleyeyim. Hasta geldi. Hastanın maliyeti, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na edeceğimiz fatura 100 lira tuttu. Artık 110 lira gibi fatura edeceğiz. Bu şekilde söyleyeyim.
Ha, zam koydu.
Kira açısından değil.
Bir sendikadan bir eleştiri vardı gerçi ama
Fakülte olmasın mı? Evet.
Ne diyor sendikamız?
oranın özel sektör ayağının kazancını üniversite olunca %10 daha arttıracak bir durum var diyordu.
Şimdi bakış açısına bak.
<laughs> Ama sizden dinleyince bambaşka bir boyut olduğunu görüyoruz.
Vay ya Rabbi. Vay ya Rabbi vay ya.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Ufuklu insanlar geniş düşünür. Çıkar hesabı yapmaz. Böyle bir şey olmaz. Burada şehir hastanesini şu anda hizmet veren firmayla yapılan bu çalışmanın hiçbir alakası yok.
Evet.
Bakın süreci ben aynen sizinle paylaşıyorum.
Evet, evet.
Bu arada Haseki Bakanımızın, Taner Bakanımızın, Milli hepsinin katkısı olmuştur. Yani öyle
İş çok başka bir yere gitti ya.
günahını almasınlar kimsenin. Öyle masa başında oturup kurgularla bu şehre ön açıcı ya da bilmem ufuk saçıcı hizmetleri engelleyen bir yaklaşım sergilemesin kimse. Orada bizim Sayın Rektörümüzden istirhamımız, ondan sonra ardından YÖK Başkanı'yla görüşmemiz ve süreci yönetmemiz ve ardından Cumhurbaşkanlığımızın da şehir hastanemizi taçlandıracak bir proje diyerek kendisinden istirham edilmesiyle bu çalışmanın tamamlanması. Geçen sene yani Eylül ayıydı yanlış hatırlamıyorsam, ilk benim ağzımdan herhalde o günlerde çıktı. Bir oradaki açılışta herhalde paylaşmıştık. İnşallah buraya tıp fakültesini açacağız diye bakın.
Evet, doğru doğru.
Yani o zaman başladı.
Yolun açılışında
Yolun açılışında yani Bir lansman yaptık hatırlarsanız.
Evet, evet.
Hatta orada hafif bir burukluk da hissettik, açık söyleyeyim. Ama süreç tamamlanmadığı için olmayacağı anlamına değil. Bunlar oluyor. Herkes masa başında sendikacı bir şey söyler. Biz hep dediğim şu Osman Bey, kulağımızı tıkayacağız, önümüze bakacağız, işimize bakacağız. Kimin ne dediği önemli değil. Önemli olan benim ne yaptığım. Ben doğru güzel iş yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Ben ona bakarım. Öbür kardeşimize de demek ki kendimi iyi ifade edememişim, kendimi daha iyi ifade etmeliyim diye yine kendimi itham ederim.